Yine iş başında mahallemizin dostu örümcek adam yani Peter Parker. Yine havada uçuyorum. Bu işte yeni bir gün ve suçluları yakalıyorum. Haberlerde hakkında konuşuyorlar, bunu biliyorum. Çünkü ben her zaman her şeyin en iyisini yapıyorum. Örümcek hislerim tehlikeyi önceden anlar. Beni kızdırırsan ağlarım, suratında patlar. Şehrimin içindesin, benden sorulur buralar. Kaçmayı denemeyin çünkü Spidey sizi yakalar. Gökdelenden uçuyorum çok büyük hızla. Ve elektroyla savaşıyorum şehrin ortasında. Pizza dağıtıyorum ama karada değil havada. Koca treni bile durduruyorum, gerek yok yardıma. Kötülerin karşısına çıkarım aniden. Masum insanlar için canımı ortaya koyarım. Herkesten daha havalıyım çünkü ben İnanılmaz. Ben amcamı kaybettiğim zaman anladım büyük gücün yanında büyük sorumluluklar getirdiğini. Harry ve Elektro'yla savaştığım zaman da yakalamayı denedim ama kurtaramadım Gwen'i. Bütün insanlara göre eziktim en başında. Garip bir örümcek beni ısırdı gezi sırasında ve beni dönüştürdü büyük bir süper kahramana. İnanılmaz örümcek adama. O zeki ve bir süper kahraman. Suçlularla savaşıyor hiç durmadan. Hadi. O pes etmeyen bir kahraman. Evet. Mahallenin dostu.